Bugün sizlere trade stratejilerinize ekleyebileceğiniz ve doğru alım noktalarını bulabileceğiniz çok basit bir stratejiden bahsedeceğim. Bu stratejiyi doğru uyguladığınız zaman ve daha önce sizler için paylaştığımız önemli indikatör veya stratejilerinize eklediğiniz zaman minimum günlük periyotta minimum yüzde yüz rahatlıkla kar edebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz ki ya yüzde yüz karı kim kaybetmiş, biz bulalım. Bu piyasada bu kadar kolay mı arkadaşlar? Çok kolay. Gerçekten kolay. Yani bu işlemlerin karmaşık, kompleks bir yapısı yok aslında. Size öyle gösteriliyor, öyle anlatılmaya çalışılıyor. Sanki bu piyasada trader olmak çok zormuş, çok komplike bir işmiş gibi anlatılmaya çalışıyor ama değil. Biz bunu eğitim setlerimizde de açık açık ve uzun uzun anlattık. Birçok strateji, kendimize özel teknikleri paylaştık ve eğitimimizi alan öğrenciler Telegram gruplarında interaktif olduğumuz soru cevap saatlerinde bize yazdıkları zaman hocam aslında bu kadar kolay mıydı? Yani ben çok daha farklı bakıyormuşum, bu perspektifi hiç düşünmemiştim gibi gibi yorumları çok fazla aldık. Bugün bahsedeceğim şey aslında price action dediğimiz başlığın altında bir bacak. Yani price action dediğimiz Türkçesiyle fiyat aksiyonu. Aslında Türkçesiyle çok kullanılmayan bir başlık. Price action içerisinde neler barındırır? Öncelikle fair value gap dediğimiz bariz göremediğimiz ama mumların içerisinde bulduğumuz bazı boşlukları, arz talep tutarsızlıklarının olduğu yerleri, emir bloklarının olduğu yerleri, break of structure dediğimiz yapının bozunumu, yani artık düşenin veya yükselenin yapı değiştirdiği noktaları gözlemlediğimiz bütün başlıkların temeli price action'a giriyor. Biz burada neyden bahsedeceğiz? Break of structure dediğimiz yapının bir bacağından bahsedeceğiz. Konsolidasyon, manipülasyon ve distribüsyon üç bacaklı yapının bir bacağından bahsedeceğim. Peki nedir bu? Şimdi rastgele bir coin açtım ben. Fark etmiyor hangi coin'de olduğunuz. Günlük periyottayım. Periyodunuzu elbette değiştirebilirsiniz. Kar oranlarınız değişecektir. Stop olma sayınız artacaktır. Bu her strateji, her indikatör, her formasyon için geçerlidir arkadaşlar. Bu piyasalarda sihirli bir değnek yoktur ama kar almak zor da değildir. Burada da bu anlatacağım şeyde de periyot düştükçe daha fazla stop olduğunuzu gözlemleyebilirsiniz. Ben günlük periyotta bakıyorum. Şimdi öncelikle yapmanız gereken arkadaşlar bir düşen yapı bulmak. Şimdi diyebilirsiniz ki düşen yapı bulduğumda düşen trend çizerim zaten. Şimdi anlatacağınız şeye neden ihtiyacım var? Her zaman her yere düşen trend çizemiyoruz. Bazen çizdiğimiz trendler çok dik oluyor. Dik trendler her zaman söylerim. Eğitim setlerinde de uzun uzun bahsettim. E, olabildiğince hata yaptırır. Bakın burada çok dik bir trend çizdim. Trend kırıldıktan sonra da kar ettirmedi. Fiyat daha aşağılara geldi. Burada açısı çok önemli ve biz her düşen yapılara düşen trend atamıyoruz. Burada çünkü bir tepe oluşturduktan sonra düşük tepeler devam ediyor ama yavaşça ovalleşiyor bu yapı. O yüzden bir trend yapısı çizemiyorum. Bu noktalarda şimdi anlatacağım stratejiyi kullanacaksınız işte. Mesela bir tepe buldum. Daha düşük bir tepe, düşük bir tepe. Kısaca düşen trendin içerisindeyiz. Ama yavaştan eliptik bir şekilde hareket ediyor. Yani eğrisel olarak düşen tepeler daha yataylaşmaya başlıyor. Break of structure dediğimiz yapının bozunumu noktası da tam burada başlıyor aslında. Artık yataylaşan tepeler ama yine de daha düşükte bulduğumuz tepelerin bir noktada daha düşük yapamadığı bir seviye gerçekleşecek. Bu fiyat seviyesini gözlemlediğiniz zaman yapmanız gereken şu arkadaşlar. Mesela buradaki tepeleri gözlemlediniz. Bakın mouse'un geçtiği yerler hep daha düşük tepelerken artık yirmi dört Kasım tarihinde mesela daha düşük bir tepe gerçekleşmemiş ve buradaki yapı bozulmuş. Break of structure yapısı oluşmuş. Bunu gözlemlediğiniz anda hemen TradingView'da solda dikdörtgeni seçiyorsunuz. İsterseniz paralel kanalda seçebilirsiniz, fark etmez. Bu yapıyı bozan tepeyi baz alacak şekilde, bakın tam o tepeyi baz alacak şekilde bir dikdörtgen çiziyorsunuz. Bu çizdiğiniz alana aslında zaten price action içerisinde konsolidasyon süreci deniyor. Şimdi konsolidasyon sürecini yakaladıktan sonra biz yukarı yönlü, yani uzun, long dediğimiz bir işlem arayacağız. Neden hocam? Çünkü burada zaten düşen bir yapı artık konsolidasyona girdi. Bu düşen yapıda ben tekrar short bir pozisyon aramayacağım. Evet, siz şunlarla karşılaşacaksınız. Hocam düşen yapı vardı. Konsolidasyon bölgesini gördüm ama tekrar aşağı devam etti. Olsun, düşen yapıdan sonra tekrar bir short işlem aramayacaksın. Eğer arayacaksan da farklı şeylerle, X A B C D harmonik yapılarıyla veya A B eşittir C D harmonik yapılarıyla araman daha sağlıklı olur. Biz burada tamamen break of structure'dan bahsediyoruz. Bakın gözlemledim. Konsolidasyon yapısı kırıldığı anda yukarı yönlü benim bu belirlediğim, yani bu break of structure tepesine denk getirecek şekilde belirlediğim konsolidasyon yapısında fiyat bu tepeyi kırdığı anda ve mum kapanışında, bunu unutmayın, mum kapanışında işlem yapılır her zaman, stop olurken de işleme girilirken de hemen bir işlem açıyorum. Bakın bu mum altı Ocak iki bin yirmi bir mumu, işte yedi sentlerde bir fiyat. Burada günlük periyottayım. Stop'um ben günlükte yüzde beş belirlerim. Herkesin kendi tercihi ama çok yüksek tutmamaya çalışacaksınız. yüzde beş stopu ayarlayıp işleme giriyorum veya piyasanın başındaysam mum kapanışında yüzde beşte stop olacak şekilde işleme gireceğim ki her zaman daha sağlıklıdır bu. Çünkü yüzde beş ayarladığınızda bir iğne ile sizi stop edebilir bu piyasa. Girdim. Bakın bir sonraki mum kapanışı yüzde iki, yüzde iki. Yavaştan şu iki gün sonra, yani on bir Ocak tarihindeki mumda stopumu yüzde beşte oldum. Şu anda stop oldum yüzde beşle. Ardından tekrar bu yapının kırılmasını bekliyorum. Çünkü yapı tekrar bizim konsolidasyon sürecimize girdi ve kırılım mumu on dört Ocak'ta geldi. Bakın bu kapanışta alıyorum. E, mum kapanışını bekleyecek şekilde stopumu ayarlıyorum ve ardından baktığınızda zaten fiyatın yüzde dokuz yüzler, çok abartı tabii buradaki örnek ama yüzde dokuz yüzlere, yüzde binlere kadar gittiğini gözlemliyorum. yüzde yüzü zaten çok kısa bir sürede vermiş oluyor. Çünkü burada artık bir break of structure yapısı, ardından konsolidasyon süreci var. Manipülasyon süreci atlanıp direkt distribüsyona başlanmış. Bunlar hep price action yapısı. Tekrar bir düşen yapı belirleyelim. Bakın burada tepeler düşmeye başladı. Şimdi ben bir düşen trend çizemediğim noktada bakın buraya çizdiğim zaman şu tepe boşta kaldı. Buraya çizsem burası ihlal oldu. Diyebilirsiniz ki boğa tuzağıdır. Evet, kullanılabilir elbette. Ancak ben sadece burada price action sistemine bakacağım. Tepeler düşük yapıyor, düşük yapıyor, daha da düşük yapıyor ve şu noktada artık bu Noktalarda gördüğünüz gibi bu düşen yapı bozuluyor. İlk iğnemiz bizim break of structure iğnemiz oldu. Burada hemen bu iğneyi baz alacak şekilde ki zaten bu yapı bakın daha önce de denediği fiyat seviyelerine çok yakın bir yapı. Hemen bu yapıyı bozan tepenin en yükseğini referans alacak şekilde bir konsolidasyon süreci çizeceğim. Gördüğünüz gibi çizdim burada. Burası bir konsolidasyon, yani bir testere dönemi dediğimiz e, piyasanın olgunlaştığı süreç. Buranın üzerinde kalışlarda işleme gireceğim. Yaklaşıyorum. Bakın beş Ağustos mumunda bir üzerinde kalış var ve ben işlem alıyorum. Mum kapanışı bekliyorum. Zaten yüzde beşte stopumu oldum. Tekrar kırılım geldiği mum on Ağustos. on Ağustos'un kapanışında işlemimi aldım. yüzde yüzden fazla, hatta yüzde yüz altmışa kadar çıkmış ama yüzde yüzden fazla bir kar elde ettim. Sadece ve sadece break of structure ve konsolidasyon yapısını kullanarak. Tekrar düşen bir trend arıyorum burada. Bakın düşük tepe düşük tepe düşüyor, devam ediyor, düşük tepeler devam ediyor. Yapının bozulduğu yer burası. Yapının bozulduğu tepeyi baz alarak hemen bir dikdörtgen çiziyorum ki daha önce de önemli bir fiyat seviyesiymiş. Bu da güzel bir emare benim için. Bakın çizimimi yaptım. Çizimimi yaptıktan sonra yukarı doğru kırılım bekliyorduk değil mi? Çünkü artık burada bir yapı bozuldu ve yatay bir sürece girdik. Yukarı kırılım gelmemiş. Tam da az önce söylediğimiz konuya örnek oldu bu. E gördüğünüz gibi daha aşağı devam etmiş. Burada zaten ben işlemimi almadım. Short da almıyorum. Çünkü zaten düşen bir yapı vardı. Şimdi bu düşen yapıyı takip ediyorum. Tepe, tepe, düşük tepeler, yani bundan bahsediyorum. Düşük tepeler, düşük, düşük, hala düşük. Burada bir yapı bozunumu var. Yani artık burada daha düşük bir tepe yapamıyor. Bu tepeyi baz alacak şekilde bir alan çizeceğim şimdi. Çizimimi gerçekleştirdim burada. Biraz uzatalım şöyle. Çizimimi gerçekleştirdim. Bakın gördüğünüz gibi yukarıda bir kapanış var. Bu kapanışta işlem almayacağım. Niye? Arkadaşlar şimdi burada yeni bir bilgi giriyor işin içine aslında. Bu konuyla alakasız bir bilgi. Siz bir sistem, bir disiplin izlerken izlediğiniz disiplinin üzerinde kapanışlar, kırılımlar her neyse, yani pozitif bir emare, işleme girecek pozitif bir emare gördüğünüzde İlk dikkat edeceğiniz şey stop seviyesi. Şimdi burası zaten bizim konsolidasyon yapımızdan yüzde on yedi uzakta. Yani burada işlem almak mantıklı değil. Çok yukarıdayız. Aşağıda bir kapanışta yüzde yirmi bir stop olacağım. Benim cüzdanımın beşte biri gitmiş olacak. Mantıklı değil. Bu kadar yüksekten kaçmış olsaydı bile kaçacaktı. Yapacak hiçbir şey yok. Yeter ki paramızı koruyup yavaş yavaş artıralım. Önemli değil. Kaçan kaçsın, cebimizdeki paradan olmayalım. Şimdi bu yapıda giriş yapmıyoruz. Tekrar üzerinde kaldı. Burası yakın bir yapı. Artık burada ben stopumla işleme girdim ve zaten bir sonraki mumda stop oldum. Bekliyorum hala. E, konsolidasyon yapımının içerisinde fiyatlar tekrar üzerinde kapanış geldi. Stopumla tekrar işleme girdim ve gördüğünüz gibi yine yüzde dört yüz yetmiş dokuzlara kadar Kar aldım. Arkadaşlar, Break of Structure yapısı böyle bir şey. Price Action içerisinde yer alıyor. Biz zaten eğitim setlerimizde de bahsettik. Yani öğrencilerimiz bu yapıları kullanarak, tabii ki özel bahsettiğimiz teknik analizleri de kullanarak çok çok rahat işlemler alabildiler ve ne kadar kolay olduğunu gördüler. Aslında ben bundan bahsetmek istedim biraz da size. Daha önce indikatör stratejilerini size gösterdim ama indikatör stratejilerini kullanmak için başında oturmanız gerekiyor ve bayağı kısa bir periyotta scalp yapmak için sürekli işleme girmeniz gerekiyor. Bunu göze almayan veya bununla uğraşmayan takipçilerimiz olduğu için daha basit ve günlük olarak, yani mid-term traderların kullandığı bir stratejinin bir bacağını size anlatmak istedim. Tabii ki daha detaylı bir anlatım isterseniz Price Action'a dair bizim eğitim setlerimiz mevcut. Yine açıklamadaki Telegram kısmından bize ulaşabilirsiniz. Destek ekibimize. Biz zaten eğitimlerimizi tamamlayan öğrencilerimize Telegram gruplarında interaktif bir şekilde sürekli sohbet ediyor ve örneklemeler yapıyoruz. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Bu yapıları da bu şekilde kullanın. Gerçekten kendiniz zaten test ederek gözlemleyebilirsiniz ama stopu unutmuyoruz. E, ve birçok aslında girdi iç içe gelmiş oluyor. Burada mesela işleme girme işimiz gibi. E, Bunları kullanarak günlük periyotta yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Yok ben bir saatlikte oynayacağım, daha kısa sürede geri dönütler istiyorum diyorsanız da e, orada stop sayılarınız bir tık daha artacaktır. Ama yine de doğru alım noktalarını belirleyeceksiniz. Önemli olan on işlemde altı tane doğru transaction yaptığınız zaman kar ediyor olmanız. Traderlık böyle bir şeydir arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda belirtin. Zaten hepsini cevaplıyoruz. Ee, istediğiniz bir konu varsa da yine yazın. Bakalım, inceleyelim. Anlatmaya değer bir konuysa bir sonraki videolarda da bahsederiz. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.